Evladı, Türk dünyasının aksakallısı, Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı Sayın Binali Yıldırım salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Başbakanımız, Baba Ocağı Can Erzincan'ımıza hoş geldiniz. Bizlere hep destek oldunuz. Yalnız bırakmadığınız için tüm teşkilatınız adına sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sayın Başbakanım, değerli Hazirun, kıymetli dava ve yol arkadaşlarımız, genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz.
Konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Erzincan İl Başkanımız Sayın Alpay Kabadayı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başbakanım, çok kıymetli milletvekillerimiz, çok e, kıymetli İl Genel Meclis Başkanımız, ilçe başkanlarımız, merkez ilçe, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımız, mahalle temsilcilerimiz, teşkilatımızın cefakar mensupları, kıymetli dava arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim, hepinizi en içten, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepiniz genişletilmiş danışma meclisi toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçtiğimiz haftalarda Refahiye, Kemal, Kemaliye, İliç, Üzümlü, Çayırlı, Tercan, Otlukbeli ilçelerimizde gerçekleştirmiş olduğumuz ilçe danışma meclislerimizden ötürü her birinize, başta ilçe başkanlarım olmak üzere kıymetli yönetici arkadaşlarıma teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yılmadan, yorulmadan, azim ve kararlılıkla genel merkezimizin bizlere vermiş olduğu görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz.
Genişletilmiş İl Danışma Meclis toplantımız hayırlı olsun diyorum. Sayın Başbakanım, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'ye her alanda yaptığınız yatırımlarla ülkemizin büyümesine, gelişmesine ve kalkınmasına çok büyük katkılar sağladınız. Erzincan'dan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve zat-ı halinize teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Özellikle ulaştırma ve altyapı alanlarında hayata geçirdiğiniz projelerle gönüllerde, gönülleri birbirine bağladınız. Bu ülkenin tarihinde iz bırakan birçok eserin altında, eserin altında imzanız var. Erzincanlı hemşerileriniz sizinle gurur duyuyor ve övünüyor. Ne olursa olsun Erzincan'dan hiç elinizi çekmediniz. Memleketinize duyduğunuz sevgi ve gösterdiğiniz yakın ilgi her zaman takdirle karşılandı. Erzincan'a kazandırdığınız yollar, tüneller, barajlar, sağlık, eğitim ve turizm yatırımlarıyla ilimizin çehresini değiştirdiniz. Bugün burada sizinle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Allah sizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki siz aramızdasınız. Sayın Başbakanım, değerli iş il başkanımız ve teşkilatınızla birlikte bugüne kadar olduğu gibi bugün de özveriyle birlik ve beraberlik içinde sahada çalışmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, terörsüz Türkiye hedefimizin milletimizin en büyük ortak hayali olduğunu açıklamalarıyla artık anaların ağlamasını istemediğini, çocuklarımıza barış, güven ve huzur dolu bir Türkiye bırakmak için çalıştığını ifade etmiştir.
Cumhurbaşkanımızın dediği gibi birlik ve beraberliğimiz arttıkça Türkiye büyüyecek, güçlenecek ve yeni yüzyılda dünyaya örnek olacak. Bizim gayemiz çocuklarımızın korkusuzca geleceğe umutla baktığı, üretimiyle, bilimiyle, sanayisiyle gelişen bir Türkiye inşa etmektir. İnşallah omuz omuza vererek bunu başaracağız, başaracağız ve başaracağız inşallah diyorum. Sayın Başbakanım, Sayın Başbakanım, Cumhurbaşkanımızın teşekkür ederiz gençler, sağ olun. Cumhurbaşkanımızın güçlü desteği ve sizin değerli emeklerinizle Erzincan'da birbirinden önemli eserler hayata geçirildi. Şehrimizin eğitimden sağlığa, ulaşımdan turizme kadar her alanda gelişmesine katkı sağlayan bu hizmetler arasında en önemlisi Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi ve Zat-ı ve hayırseverlerinin katkısıyla yapılan Üniversite Vakfı'na ait yaşam merkezidir.
Çok değerli dava ve yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, bugün genişletilmiş bir danışma toplantısında siz kardeşlerimle beraberim. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Mevlam'dan niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi beş AK Parti'nin kuruluşu iki bin bir, yirmi dört yıl geride kalmış. O gün AK Parti'nin doğuşuyla doğan bebekler bugün yirmi dört yaşına gelmiş. Birçoğu ev bark, iş güç sahibi olmuş. Aslında çeyrek asır gibi bir zamanı geride bırakmışız. yirmi beş yıl daha yaşlanmışız. Ama AK Parti ilk günkü gibi dimdik, taze ve geleceğe yönelik projeleriyle lideri Recep Tayyip Erdoğan'la beraber kararlılıkla yürüyor. Değerli kardeşlerim, Tabii bu bir il danışma meclisi toplantısı. Bundan sonra da müftülüğümüzün desteklediği güzel işlerden, nikah merasimlerinden birine ev sahipliği yapacak. O yüzden meseleyi çok dallanıp budaklandırmadan, dağıtmadan kısaca birkaç gündemdeki konuyu sizlerle paylaşıp konuşmamı sonlandıracağım. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin gündemi çok dinamik, çok hareketli. Yani şöyle son iki yüz yılına baktığımız zaman ne yazık ki Cihan Devleti Osmanlı'nın çöküşü, ondan sonra leş kargaları gibi imparatorluğun müktesebatı topraklara pay edeceğim düşmanları gördü bu ülke. Ve küllerinden tekrar doğan Birinci Cihan Savaşı'ndan sonra başlatılan istiklal ve istikbal mücadelesinde tarih yazan dünyaya Türkler hiçbir zaman esaret altında olamaz dedirten o kahramanlık destanını yazarak ben bu duygularla bugün gerçekleştirdiğimiz İl Danışma, genişletilmiş İl Danışma Kurulu toplantısının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, bu davaya, bu davanın geçmişte olanları ve gelecekte olanları diye bir şey yok. Bu davaya, bu yola ilk günden kimler çıkmışsa şimdi de aynı şekilde omuz omuza, kararlılıkla geleceğe emin adımlarla yürüyoruz. Bir zamanlar burada Sabahattin Bey'le aktif siyaset yaptık. Birlikte ilimiz için, ülkemiz için çalıştık. Daha sonra Burhan Bey, efendim Süleyman Bey, ondan önce Tevfik Bey ve Diğer milletvekili Salih Kavan arkadaşlarımız çalıştılar. Ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Belediye başkanlarımız başından beri çalıştılar. Şehrimizi güzelleştirmek için ellerinden geleni yaptılar. Ve şimdi de genç, dinamik, kucaklayıcı bütün hemşerilerimizi bir araya getiren il başkanımız var. İl başkanımıza Alpay Kabadayı'ya da başarılar diliyorum. İl Genel Meclis üyelerimiz var, İl Genel Meclis Başkanımız var, velhasıl belediye başkanlarımız var. AK Parti harekatı, harekatı bir seferlik yapılan bir iş değildir. AK Parti'de geleceği olanın, geçmişi olanın geleceğinin de olduğu bir kadro hareketidir. Eğer geçmişiniz yoksa geleceğiniz zaten olmaz. Onun için çok az partiye rastlanan bir başarının adıdır AK Parti. Türkiye Cumhuriyet tarihinde çeyrek asır, yirmi beş yıl iktidarda kesintisiz var olan başka siyasi bir kadro yoktur. Buna, buna tek parti dönemi de dahil. İşte böyle bir reform hareketinden bahsediyoruz. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Rabbim ülkemize, milletimize karşı kötü planlar yapanlara fırsat vermesin. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Merkez Sayın Kemalettin Bey'i, Sayın Yüksel Bey'i sizleri de alalım efendim. Hatıra fotoğrafı.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.